Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dolapta bir gece yapacağız. O zaman videomuz başlasın. Bir tane çikolatalı, bir tane daha var bir de. O da açılıyor. Bu. Bir tane bu. Bu.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Cesur Dolapta Bir Gece videosu çekmeyi çok istedi. Ben de onu kırmadım. Dedim tamam o zaman Cesur, çekelim. Cesur bu gece dolapta kalacakmış. Yanına da biraz abur cubur almış. Çiğ köftesinden tut, kekinden tut, çikolatasından tut, her şeyine düşünmüş.
Evet, hepsi.
Güzel mi? Keyfin yerinde mi?
Evet.
Ne yapmayı düşünüyorsun dolabın içinde?
Ondan sonra
Peki nasıl yatacaksın? Gece dolabımda dedin geçireceğim günümü. Nasıl yatacaksın? Bir göster bize.
yiyeceklerimi aşağı koyarım belki. Böyle gelirim. Yastığımı alırız, böyle uzanırız böyle.
Nasıl yatacaksın? Göster. Çok merak ettim. Ben bile çok merak ettim şu an.
Böyle ayaklarımı katlayıp böyle yapacağım.
<laughs> Dolabı da kapatalım. Tam dolabın içinde görünme.
Evet.
Çok güzel olur değil mi?
Ama ışık lazım. Işık lazım.
Işığı almadın mı yanına?
Unuttum. Almayı.
Aa, tabletini o zaman gidip getirelim senin.
Ay, döküldü yiyecekleri. Tamam.
Yiyeceklerine dikkat et, dökülmesin.
Toparlayalım yiyeceğini, döküldü bir tanesi. Hemen toparlayalım. Ben açtım. Yakup, yerdekilerini birazcık toparla.
Evet, tabletin geldi. Canın sıkıldığı zaman kendine video izle, oyun oyna. Oyun var mı peki tabletinde?
Al. Var evet. Çok en sevdiğim oyun Brawl Stars var orada.
Oyna o zaman. Canın sıkılıyorsa oyna.
Oynayacağım şimdi.
Neler var bir bakalım. Abur cuburların neler?
Bir tane bundan var. Bunlar var bir tane.
Hepsini yiyebilecek misin sen? Normalde sana bir şey yedirmek çok güç gerçekten. Hiçbir şey sana yediremiyorum. Zorla yediriyorum. Tutturdun hani şunları şunları alacağım, yiyeceğim diye. Gerçekten de bitirecek misin diye çok merak ediyorum.
Oyunlarımı göstereyim. Oyunun bir tanesi şu. Sarı bir tane oyun.
Brawl Stars.
Şimdi oynayalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Girilmiyor ama. Sonra oynarız.
Sizlerle beraber dolapta bir gece.
Yakup sen ne yapacaksın?
Dolapta bir şeyler oynamayacağım. Bir şey yiyeceğim.
Al Yakup, sana da birazcık çikolata vereyim.
Bana da yiyecek verin.
Abi sana da versin.
Al Yakup. Al onları.
Komşu komşu oldun. Abiye söyle hu hu komşu komşu.
Komşu komşu.
Al bunu da al belki.
Çok güzel <laughs> oldu. Çok kendini sarkıtma Cesur. Cesur, bir dolap kırılırsa düşerse var ya Yakup'un üstüne düşersin. Allah muhafaza.
Yakup artık çok değildi sana yiyecek.
Çok istediğin için sana bu videoyu çektiriyorum.
Çok fazla var.
Yoksa asla çektirmem.
Al şunu.
Ama ben
Ama Yakup niye dolabın içinden çıktın? Bir gece yapacaktın sen. Yerin güzel mi?
bunu yiyebilirim.
Şunu yiyeyim bari arkadaşlar.
Bir somut yiyebilirim biraz. Bu ne?
Ne?
Elleme onlara, üstüne düşer görürsün sonra.
Emre.
Yakup.
Ne?
<laughs> Açamadın.
Açabiliyorum.
Bir tane de şurada arabamızın anahtarı var.
Şunu şey açtım.
O arabacılık da mı oynayacaksın dolabın içinde?
Takıyoruz bunu böyle yapıyor.
Çiğ köftene bir bakayım. Gerçekten benim bile canım çok çekti. Biraz ben de yiyeyim mi?
Evet. Şimdi salata yiyoruz.
Beğenmedin mi Yakup?
Beğendim.
O zaman ye. Niye uzatıyorsun?
Bakayım ya.
<laughs>
Yakup'un keyfi yerinde valla.
Senin de keyfin yerinde valla. Keşke ben de gelseydim yanınıza.
Senin yerin daha iyi, böyle uzaktan var.
Ama çöplerinizi atmayın yerlere. Çöplerinizi yanınızda.
Bir tane de bundan yiyor. Bunu atmayı unutmuşum.
Biraz kardeşine de ver. Avucuma koy, kardeşine vereyim, kendini sarkıtma. Al anneciğim ye.
Ha, bunu da ver bana. Bundan da vereceğim şimdi ona.
Buraya koyayım mı?
Olmadı ya. Niye olmadı?
Dikkat et de hepsi Yakup'un başından aşağı dökülmesin. Beğenmedin. Hangisini beğenmedin?
Bunu boyam.
Hadi Yakup birazcık da bundan ver anne ona.
Bunu beğendim, bunu beğenmedim.
Dur alayım. Ha.
Ben şunu şöyle şuraya koyayım arkadaş.
Birazcık ver ona da.
Anne.
Efendim anneciğim.
Şunları, ben şunu sevmiyorum.
Niye?
İşte bunları seviyorum.
Tamam onu bana.
Yakup sen nasıl uyuyacaksın acaba bu köşede?
Uyuyacak işte.
Şöyle mi yatacaksın? Kapat bir gözünü bakayım.
Al Yakup bakayım.
Aslan dolaba.
Yakup bunu al anne. Yakup'u bunu al ver. Ay kırılıyor aslanım nasıl?
Kırılmadı.
Tamam.
Şimdi çıkartayım kırmızı yiyeceğiz. Allah, açılmıyor.
Anne.
Şimdi de bunu yiyelim bakalım.
Al, ben sevmiyorum.
Bunun tadı güzel mi?
Ver.
Evet. Ben çikolata çok sevmiyorum.
Sevmiyor musun? O zaman niye yanına aldın sevmiyorsan?
Evet, çok sevmiyorum. Bir tane yiyelim ama bunu yiyemem.
Tamam, koy oraya. Yemezsen, yemediğin zaman koy o köşeye.
Suyumu içeyim.
Benim de suyum var.
Uykun mu geldi Cesur?
Evet.
Keşke yanına yastık da alsaydın ama.
Evet ama yastık yok. Şunları şöyle çiğ köfteyi şöyle buraya alayım böyle düzenleyelim.
Ben açtım arkadaşlar. Bunu yiyeceğim.
Çok güzel görüntü ama Allah muhafaza bir dolap düşerse.
Evet, düşerse yastıkla birleşir o zaman. Yiyeceklerimi buraya koyuyorum ben anne.
Yakup, sen niye yanına tablet ya da telefon almadın? Şimdi senin canın sıkılınca ne yapacaksın?
Yiyemem. Bunu sonra ye.
Şunu kenara koyayım. Anne, tabletimi aşağıya koy.
Al anne. Al anne.
Koysana şu orada bir yerde Yakup'ta kalsın.
Yakup ah.
Ben de yarram.
Orada kal.
Bak tableti düşürdün. Gördün mü ne yaptığını?
Kırılsaydı ya. Kırılsaydı ne yapacağız? Anne.
Al anne, bunu sevmiyorum. Al anne.
Bunu da buraya koyayım ben bunu. Ya sen niye bunu düzenlemedin? Hani
Çok düzgün olun, temiz olun. Çek köşeye.
bak böyle. Benim uykum geldi. Ben şimdi birazcık uyuyacağım.
Benim uykum gelmedi arkadaşlar.
Şaka yapmıştım. Nasıl da inandılar değil mi?
Uyuyacağım.
Yakup, senin evin o çok dağınık. Birazcık evini toparlasın değil mi anne? Ya beni rahatsız etme. Birazcık gözümü dinlendireceğim. Benim göz bandım nerede anne?
Her şeyini eksik eksik almışsın Cesur. Ben ne bileyim nerede? Allah bilir nereye atmışsın.
Ben de biliyorum, ben de bilmiyorum nereye atmışım.
Tamam, boş ver. Göz bandı gözüne bağlamasan da olur.
Sıkılıyorum işte böyle dolabın içinde.
Çocuklar beni düşeceğim. Çık oradan.
Tamam, çıktım. Sana Allah Allah.
Yakup birazcık arabanın anahtarını bana ver. Almıştır. Hayırdır sana öyle? Almıştır sen de kalıyor. Hadi ver de. Bir de vermiyor. Tabletini açmış sanki YouTube izliyor.
Güle güle arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi yatıyorum. Güle güle.
Videomuz bu kadardı.
Yakup kapıyı kapatıyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Tamam.
Güle güle.
Bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Birazdan açacağım.